Sevdanın Rengi 20. Bölüm Fragman Analiz. İşki yüzüğü yaptığı için kuyumcuya teşekkür edecek, fiyatını öğrenmek isteyecektir. Hangi kartı kabul ettiğini soracak. O da makinesinin olmadığını, bu yüzden nakit istediğini söyleyecektir. İşki ise kimin bu kadar çok nakit parayla gezdiğini soracak ve bir çözüm yolu aramaya çalışacaktır. 5000 rupi fiyat söylediği için pirinç yüzük alıp yanlarına gidecektir. Ama annesi oğlunun nişanı için her şeyin mükemmel olmasını istediğini söyleyip tersleyecektir. Çifti görkemli bir şekilde karşılamalarını istediğini, Bay Rahman konserini aramadığını söyleyecektir. Ama sevgilin bunları hatırlamadı bile diyerek önemsenmediğini söyleyecektir. Ve şimdi nişanı da unutacağız. O sırada oğlu gelecek ve annesinin nereye gittiğini soracaktır. Ev halkı da bu tepkiden dolayı şaşırmıştır. Kendi hatam diyerek annesini geri çevirecektir ve sonudan özür dileyecektir. Bu kadar çok çalışıp görüşme yapsa da bunu unutmaman gerekli diye anlatacaktır. Annesi unutkanlığının sebebinin ona badem vermeyi bırakmasının sebep olduğunu söyleyecektir.